Herkese merhabalar arkadaşlar. Çılgın Buzzyy kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınızda yepyeni bir videoyla Project Winter Mobile'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar oyuna güncelleme geldi. Herhangi bir F P S veya drop girmiyor. Ve yani pinginiz fazla olsa bile emin olun bu oyununuzu etkilemiyor. Güzel oldu. En azından oyunun tadını çıkartabiliyoruz. Bugün sizlerle oyunu nasıl oynayabilirsiniz? Oyunun tadını nasıl çıkartabilirsiniz? Nelere dikkat etmeniz lazım? Neler yapmanız lazım? Bunların hepsini tek tek öğreteceğim arkadaşlar. İlk yaptığım şey ağaç. Ağaçtan tabii kalasımızı, odunumuzu alıyoruz. Şimdi bunlar cevher arkadaşlar. Bunlar sayesinde hem baltamızı hem kazmamızı yapacağız. Ağacı ve cevheri daha hızlı kırabilmemize yarıyor arkadaşlar tabii ki bu işlem. Bize bir cevher daha lazım, aldık mı güzel. Son bir ağaç daha kırdık mı ihtiyacımızı alacağız arkadaşlar. Hızlı vurarak hızlı hızlı yapabiliyorsunuz. Uzun bastığınızda daha sert vuruyorsunuz ve ağacın canını daha çabuk indiriyorsunuz. Ağacımızı da alalım. Gidelim baltamızı ve kazmamızı yapalım. Kendi evinizde ortak alanınıza bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tezgahtan yapabiliyorsunuz. Ürete uzun basıyoruz. Bir balta üretelim. Bir de kazma üretelim. Ve gerekli diğer malzemelerde arkadaşlar elektronik parça almamız lazım. Elektrik santral durumunu yapacağız çünkü. Bunun için ağaç ve cevher kırmaya devam edelim. Uzun basarsak daha iyi olur. Gördüğünüz gibi uzun bastığım üzere üçüne de etki yapıyorum ve üçü de kırılacak. Tek tek vursam sadece birini, ama uzun bastıktan sonra çok geniş çaplı bir vuruş operasyonu yapabiliyoruz arkadaşlar. Cevheri fazla aldık. Gidip birini bırakalım. Çünkü çantaya üçten fazla alamıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim ortak saklama alanımız. Şunu bırakalım. Gidelim ağacı. Ağaç keselim şimdi. Ağacımızı da alalım. Çok güzel. Tamam, özür dilerim. Yanlışlıkla adama da vurduk ağacı uzun bastığımızda. Bunu da hızlı hızlı keselim. Şunu da alalım. Tabii ki kazmamızın birini bırakalım oraya. Yoksa çantamızda yer yok. Tezgahtan ürettiğimiz şeyi çantamıza alamayacağız yanımıza. Kazmayı bırakalım. Tezgahımızdan üretelim. Elektronik parçamızı üç tane üretelim. Ne olur ne olmaz bir tane de üretelim.
Çünkü kaç tane istiyor onu tam olarak bilmiyoruz. Biz de, ben de daha doğrusu sizle birlikte öğrenmiş olacağım. Bundan önce normalde elektrik santrali değil bir kabin e, tamir ediyorsunuz arkadaşlar. Sadece iki tane elektrik parça, bir de iki tane benzin. Geçmiş miyiz? Evet, burasıymış. Yok, aşağı taraf. Çünkü bu görev ilk defa bana da yeni geldi arkadaşlar bu. Gidelim tamirini yapalım. Umarım benzin istemez diyelim. Tamir olmuş, çok güzel. Helikopter pistini göstereyim arkadaşlar. Helikopter pisti arkadaşlar bu soru işaretinin o taraflarda, bilginiz olsun. Helikopter pisti. Yani haritayı temelli gezmeyin. Bu soru işaretinin sol taraftaki arkadaşlar. Şu an o tarafa doğru gidiyoruz. Mavi göstergedeki olan biziz. Ve her oynadığınız arkadaşlar bu parçalar farklı farklı istiyor. Bazen beş tane istiyor benzin. Bazen elektronik parça istemiyor. Bazen elektronik parça istiyor, benzin istemiyor. Yani bu bir nevi gidip kontrol etmeniz lazım diyebiliriz. Şu köprüden geçebilirmişiz ama biz köprüye gerek yok bizim için. Şuradan da geçersek helikopter pistimize gördüğünüz üzere gelmiş olduk. Şur çıkartmıyor mu bize? Şu an canım çok gidiyor. Kırmızı alandayım. Bu alanda şu an canım çok gitti. Bu alanların üzeri çıkayım. Şu an canım çok fazla gidiyor. Acilen benim yemeğe ihtiyacım var. Şu çileği hemen hızlıca kırmam lazım. Ve kırdığınız meyveleri veya hayvanları öldürdüğünüzde bunları pişirmeniz lazım arkadaşlar. Çilek dahi olsa. Kabul etmiyor oyun. Şu an canımız çok fazla gidiyor. Üretelim pişmiş meyvemizi. Hemen yiyelim. Çok güzel oldu. Dışarıda üşüdüğümüz için arkadaşlar canımız çok fazla gitti. Radyodan çağıralım arkadaşlar helikopterimizi. Şu an helikopter aracı geliyor arkadaşlar. Birazdan nerede olduğu bildirimi bize gelecek. Biz de, biz de o ok işaretine göre gideceğiz. Gördüğünüz gibi üzere arkadaşlar sol tarafta.
Hemen gidelim. Biraz drop yiyoruz ama sorun değil. Bu güncellemede dropları çoğunlukla kaldırmışlar arkadaşlar ama. Biz köprüye gerek yok. Biz buradan gidebiliriz. Gördüğünüz üzere kurt bize saldırmaya geliyor arkadaşlar. Arkamızdan koşuyor. Bir an önce gitmemiz lazım helikopter aracına. Helikopterin içine binelim arkadaşlar. Şu an bütün arkadaşlarımızı buraya çağırıyoruz tabii ki. Herkes gelmeden önce aracı başlatma şansımız var. Ama herkes, herkesi kurtarabilirsek daha çok puan alabiliyoruz. Ve tabii oyunda gelen güncellemelerle bu sohbeti de düzeltmişler arkadaşlar. Güncellenmeden önce bu sohbeti herhangi tıkladığında herhangi bir şey olmuyordu. Canımız fazla gidiyor. Tabii üşüdüğümüz için. Biz ayrılıyoruz arkadaşlar. Ayrıldı biri başlatmış helikopterden. Sanırsam o son iki kişi gelemeden biz gideceğiz. Evet. Böylelikle oyunu bitirmiş oluruz arkadaşlar. Bu iki kişi gördüğünüz üzere burada arkadaşlar. Bunlar binemediği için oyun böyle kaldı. Büyük ihtimal internetleri gitmiştir. Bu kötü oldu. Biz kurtulduk tabii ki helikopteri binip. Diğer tarafa geçelim. Biz de burada kaldık. Şuradan çıkalım bir. Diğer oyuncuya geçelim. Gördüğünüz üzere elimde ateş olarak bir şey var. Bakalım bu ne yapıyormuş merak ettim. Kamp ateşi. Kamp ateşi kuruyorum şu an. İzin vermiyor sanırım.
Şu an arkadaşlarımızın ölmemesini için uğraşıyoruz arkadaşlar. Son beş dakika kaldığı için. Tabii bunlar soğuktu ama canı çok fazla gidiyor. Biraz canını doldurduk arkadaşımızın. üç saniye sonra küresel olay başlayacak arkadaşlar. Şu an küresel olayda sadece ekrana beş saniyelik bir hareket edemiyorsunuz. beş saniyelik bir efekt geliyor ve kafanız, yani tavşana dönüyorsunuz. Bulanıklaşıyor ve hareketliliğiniz düzgün olmuyor tam olarak. Tam düz yürürken bazen sağa sola kaçıyorsunuz. Son dört dakikamız kaldı. Keşke bu son iki arkadaşımızın da internete gitmeseydi. Bize daha iyi şeyler öğretebilirdim. Şu an onlar ölmediği için biz de tabii gidemiyoruz. O son dört dakikayı biraz beklemek zorunda kalıyoruz. Biz de buradan kendi bir şeyimize bakalım. Burayı iki hızla hızlandırırım arkadaşlar sizler için. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. O son iki arkadaşımızın maalesef oyunu gelmediği için dakikayı beklemek zorundaydık. O dört buçuk beş dakikayı bekledik ve oyunumuz sonlandı. Ve biz de mühendis olarak çoğu ürün hazırlanmış olduk. M V P'yi başka bir arkadaş aldı. Olsun, sorun değil. Çoğu araç kesilmiş. Güzel. Devam edelim. Ve tabi ödülü çok azalıyoruz arkadaşlar. Bu iki kurtulan öldüğü için normalde para gözüküyor ama para almıyor bunlar. Bilginiz olsun. Biz de bunu beğendik yanlışlıkla ama olsun. Sorun değil. Tekrar anonsumuza dönelim. Odadan çıkalım. Oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Bu güncellemeden sonra oyununuz düzeldi mi? Umarım düzelmiştir. Umarım oyundan keyif alıyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.